Ya inanamıyorum baba sana ya. Ya niye Kemal Bey'le kavga ediyorsun? Hayır yarın öbür gün dünür olacaksınız baba. Ama sen Kemal Bey'i her gördüğünde yani olay çıkarıyorsun.
Olay çıkaran benmişim öyle mi? Ha, biliyordum böyle anlatacağını zaten. Ya ondan yardım isteyen mi oldu?
Ya babacığım Kemal Bey bir şey anlatmadı. Sadece kavga ettiğinizi söyledi.
Ha bir de olayı benden dinle bakalım ya. Ben orada iki kişiyle tartışıyordum. Bu da kendi kendine gelin güveyi olup kavgaya girişti. Ya şimdi de Mahmut'u kurtardım diye hava atıyor.
Bir, bir dakika. Şimdi adam hava falan atmıyor. Atan tek şey adamın tepesi olmuş.
Benim de tepem attı.
Ne oluyor öyle bağırışıp duruyorsunuz baba oğul?
Ne olacak? Senin oğlun olmuş hanım köylü. Yani burada benim yanımda duracağına gitmiş o kayın ve kereste pederinin yanında duruyor.
O ne biçim laf öyle Mahmut?
Ya yok öyle bir şey anneciğim. Ya beni biliyorsunuz ben her zaman doğrunun ve haklının yanındayım. Şimdi ya adam babamı dayak yemekten kurtarmış. Babam hala ne diyor ya?
Ne dayağı? Yoksa Kemal Bey'le yine kavga mı ettiniz Mahmut?
Yok ya, ben Kemal Bey'le kavga falan etmedim ya. Ben başka iki kişiyle kavga ediyordum.
Mahmut Bey kavga mı ediyordu?
Ee, baktım adamlarla kavga ediyor. Ben de insaniyet namına yardım ettim ona.
Ay vallahi çok iyi yapmışsın babacığım. Yani böyle bir durumda arkana dönüp gidemezdin ya.
Keşke gitseydim.
Nasıl söz canım?
Ya adamı insaniyet namına yardım ettik, kurtardık. Yok senden yardım isteyen mi var? Yok sen inatçısın. Yok sen karpuz seçmekten anlamayısın. Yok efendim sen eve gidip hava atarsın. Vır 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 konuştu durdu.
Yani laf aramızda bu Mahmut Bey biraz aksi bir adam.
Ya aksi de laf mı? Cins herif işte. Bak konuştukça tepem atar ya, ben yukarı çıkayım. Cins herif.
Düşündükçe tepem atıyor yani. Cins herif, cins.
Yani Kemal Bey de biraz inatçı. Babanı deli etmiştir.
Ay yaşa Badire. Yani sonunda şu evde bana destek olan biri çıktı.
Baba yapma Allah aşkına ya. O nasıl laf öyle ya? Tamam ben ikinize de katılıyorum. Kemal Bey sinirli, inatçı bir tip. Ama sonuç itibariyle adam sana yardım etmiş ya. Hay ne olur yani sen de idare etsen, teşekkür edip konuyu kapatsan. Ha niye kavga ediyorsun? Ya ne güzel evlilik işini konuşacaktık. Adam burnundan soluyarak geldi. Bütün planlarım berbat oldu ya.
Evlilik işi mi?
Evet anne. Artık bu işin adını koymak lazım. E baba, aileler tanıştı. E gelindi gidildi. Biz bundan sonraki aşamaya geçmek yani evlenmek istiyoruz.
Oğlum acelen ne?
Ya anneciğim acelemiz falan yok. Acele ettiğimiz yok yani. Ama yani artık şu düğün işini konuşmanın zamanı geldi.
Oğlum, daha birbirinizi tanımıyorsunuz ki. Ya birbirinize uygun değilseniz böyle yangından mal kaçırır gibi.
Anne ben senin ne demek istediğini gayet iyi anlıyorum. Biricik'in ailesinin varlıklı olması seni ürkütüyor ama... Yani baba, ikiniz de çok iyi biliyorsunuz ki Biricik bildiğiniz kızlardan değil.
Hah, evet, onu iyi biliyorum. Evet, Biricik benim tanıdığım kızlardan değil.
En kısa zamanda Kemal Bey'in olurunu alıp bir düğün günü kararlaştırırız.
Düğün mü?
Evet anneciğim, artık şu düğün konusunu konuşmamız lazım.
Boncuğum şimdi düğün gününe karar verirsiniz ama önce bir babanın onayını almanız lazım.
Biliyorum anneciğim, biliyorum ama ya sen de biliyorsun ki Nurhan'ın babasıyla babam tartışınca konu yarım kaldı.
Dur şimdi hemen negatif düşünme. Babanın uygun bir zamanını kollarız, güzel güzel konuşursunuz.
Öyle mi diyorsun?
Tabii.
Ay anneciğim ya, sen olmasan ben ne yapardım?
Akışına bırakırdın hayatım. Akışına bırakırdın. Yalnız Nurhancığımın da dikkatli olması lazım. Yani babanın hoşuna gitmeyecek style'da hareketlerde bulunmaması lazım.
Doğru söylüyorsun. Tamam ama merak etme, ben ona söylerim, yapmaz. <laughs> Ay çok teşekkür ederim.
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.